Çine Meslek Yüksekokulu'nda düzenlenen törene AK Parti Aydın Milletvekili Mustafa Savaş, Çine Kaymakamı Murat Büyükköse, ADÜ Rektörü Profesör Doktor Bülent Kent ile rektör yardımcıları, Çine Belediye Başkanı Mehmet Kıvrak, AK Parti Çine İlçe Başkanı Burhan Kandemir ile AK Parti Çine İlçe Yönetimi Kurulu üyeleri, Çine Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Hasan Erdoğan ve Meslek Yüksekokulu İdaresi, kurum amirleri ve ADÜ personeli katıldı.
Müdürümüz Doçent Doktor Sayın
Törenin açılış konuşmasını Çine Meslek Yüksekokulu Müdürü Doçent Doktor Hasan Erdoğan yaptı. AYTO Başkanı Hakan Ülken ise AYMES, Türkiye genelinde mesleki yeterlilik belgelerinin zorunlu hale gelmesiyle birlikte Avrupa Birliği'nden alınan hibe ile Aydın Ticaret Odası tarafından kurulduğunu ifade etti.
Şimdi AYMES nasıl kuruldu? İşte AYMES Türkiye'de Avrupa Birliği'ne ve dünyaya akredite bir şekilde mesleki yeterlilik belgelerinin zorunlu hale geldiği bir dönemin içerisinden geçerken bu belgelendirmeyi yapacak olan kuruluşlar Türkiye'de başvurularını yaptılar. Gerekli yeterliliklerini sağlamak için birbirleriyle yarış halinde oldular. Biz de Aydın Ticaret Odası olarak AYTO AYMES Mesleki Yeterlilik Kurumu'nu Aydın'ımıza bugünün rayiç bedeliyle 10 milyon lira civarında bir rakamı Avrupa Birliği'nden hibe alarak kurduk.
AK Parti Aydın Milletvekili Mustafa Savaş, üniversite ve sanayi işbirliğinin bölgesel kalkınmaya olan katkılarına değindi.
Sonucunda sağ olsun Ticaret Odamız ve
ADÜ Rektörü Profesör Doktor Bülent Kent de üniversitenin akademik bilgi birikimini sanayi ile buluşturmanın, öğrenciler için gerçek dünya deneyimleri sunmanın ve yerel ekonomiye katkıda bulunmanın önemine vurgu yaptı.
Geçmişte imzalanan protokolümüzün meyvelerini toplamanın heyecanını yaşıyoruz. Bu protokol kapsamında Meslek Yüksekokulumuzun ekmek üretim alanı ders dışındaki zamanlarda AYTO, AYMES'e sınav alanı olarak tahsis edilmiştir. Bu işbirliği sayesinde gıda sektöründe faaliyet gösteren AYTO AYMES Mesleki Yeterlilik ve Belgelendirme Merkezi'nin fırın ve unu mamuller üretim operatörü alanında yapılacak sınav ve belgelendirme süreçlerinde öğrencilerimize ve sektör çalışanlarına önemli fırsatlar sunulacaktır. Protokol kapsamında fırın alanımız eksik olan ekipmanlarla donatılmış ve gıda işleme bölümü akademisyenlerimiz değerlendirici ve eğitmen olarak görev alabilecektir.
Böylece öğrencilerimize uygulamalı eğitimler sunarak sektörün beklentilerine uygun donanımlı ve belgeli bireyler yetiştirebileceğiz.
ADÜ Çine Meslek Yüksekokulu ile AYTO AYMES arasında imzalanan protokol kapsamında Çine Meslek Yüksekokulu'nun ekmek üretim alanı ders dışındaki zamanlarda AYTO AYMES'e sınav alanı olarak tahsis edildi.